Vay be, bende iş varmış. Bu kadarını ben bile beklemiyordum.
Du du du. Hemen bir puanlara bakalım. Allah'ım ya Rabbim, 1,5 milyon şey ne ya? Nocturne ne ya? Ayva yedik Johnny. Oynayacağız, yapacak bir şey yok. <clears throat> Mid lane'imiz ne? Ha, takımdaki tek AP benim ha. Güzel. En azından MR stackleyemeyecekler. Karanlık üstümüze çökecek ya. Bir de Hextech Nocturne almış. Bir de Honor level'ı da yüksek. 4 galiba bu değil mi? Aynen 4. Bir onu bulacağız. Q'muza verelim. Keyfimize bakalım. Birazcık Taliyah trainlemek istiyorum. Bugün Taliyah denemek istiyorum. Bolca. Onun dışında Viego, Talon, belki Graves. Ya abici bak şu AFK olmayın işte ya. Süper. Adam fıstık gibi leash alacak değil mi şimdi? Aha, ne oluyor lan? Aa, çaldı. <laughs> Allah çaldı adam. Helal olsun. Ya şu an mesela Garen bana yardım etseydi ben büyük ihtimal karşı buraya koşacaktım bunu alıp ama hayat işte. Garenciğimiz çay içiyor. Kenara çekip çarını. Pantheon'a bak ya. Adamın blues'unu çaldı tak diye. Bunları da alıyoruz. Canımız bayağı gidecek. Öldü. Güzel oldu ya. Fen flash'ını da aldık. Pantheon Taliyah güzel bir gank setup. O yüzden bekledim yani. %100 başı olacak. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz Sniper'cım. O da öldü. Oo. Bu zordu mesela. Yani nasıl kestiler bilmiyorum. My bad yazıyor sana. Tamam, sana sıçmış. Ya bu bayağı zor bunun gerçekleşmesi. Bir yerlerde bir şeyler gitmesi lazım.
Nocturne burada. 3 level. Bunlar reset atacak. Bizimkiler wave alacak. Ben base gidip botu bitireceğim. Bayağı koşmam gerekecek bu oyun her yere. Base atalım. Şimdi Nocturne Wolf'ta. Wolf'tan şöyle yukarı doğru gider. Bu base atmamış. Ben bir hızlı bot alıp yukarı bir koşturayım. Yani belki şu Raptor'da adamı yakalayabilirim. Ama zor. Flash'ı var. Bu da öldü. Çok güzel. Gözüktüm mü ben acaba? Dur bakayım. Ah! Ne yaptı lan o? <laughs> Düz kaçsa kaçıyordu adam, kafa atacağım diye öldü. Nice. Ya şunu ne? Aha. Geliyorum. Oğlum W yok mu? Allah Allah. Bir an atmayacak diye çok korktum. Normalde burada karşı Raptor'a gitmem lazım ama benim bot side'ım yani resetlemem lazım kamp olarak. Ve biz bot lane'i bir yardımda bulunmam lazım. Çünkü bunlar daha iyi falan iyi bir şeyler yiyebilir. Ama benim Q nereye gitti öyle? Oo, sana combo yedi. Kankam geliyorum. Nocturne üstüme R'ye basabilir. O yüzden ben şöyle kayıyorum. Hemen şunu da alıyoruz. Q'su bayağı güzel vuruyor ya. Alan vurması jungle camplerinde çok iyi. Pantheon'un bana hafiften muğlaması lazım. Yani yanlış yere gidiyor mesela şu an Pantheon. Niye aşağı gidiyor kankam? Orada şimdi Nocturne counter gank'i koysa sana R ile. Mesela anlatabiliyor muyum?
Konuşmaya gerek yok yani. Kendi hatası. Pinkliyorum. Adamın oraya gitmesinin hiçbir mantığı yok. Mis gibi Rift artı bu tavrı alacaktık mesela. Galiba hala alabilirim ama. Bir can mı kaldı ya cidden? 26 can kaldı. Oğlum ward var lan burada, kör. Hemen Drake'e giriyoruz. Gayet iyi durumdayız. İlk başta Luden kasacağım. Sonra duruma göre Zhonya veya Rylai. Şu an için Zhonya gözüküyor çünkü karşıda Vex'tir, Nocturne'dur, Ornn Gragas. Hani çok kitle kontrol ve engage var. Aa, adamın W'sunu bozdum. Ya. Öleceğim. Burada Gragas ulti falan atacak. Aynen. Belliydi bu. Ay anasını ya. Çok garip bir move yaptı. W çok kötü attım. Adama öyle bir vurdum ki feleği şaştı. Güzel. Nice. Benim kimi kesmem lazım? Ezreal'ı. Bounty Hunter'ım Ezreal'a kaldı. Çok güzel fight. Birazcık ittiler. Burada bana dalmaları çok garipti. Zhonya'nın olduğuna bakmadılar galiba.
Şimdi şey de önemli. Karşıda çok fazla dash var. Yani benim E çok güzel oturuyor o yüzden. Biliyorsunuz E'ye atınca adam dash atıyorsa stun yiyor. Poppy W'su gibi düşün ama hani cancel'lamıyor, stun yiyor. Gragas havada E atarken stun yiyor. Ornn atıyor. Galiba Vex'in ultisini de işliyor ama pek emin değilim. Dash olarak sayılıyor mu bilmiyorum Vex'in ultisi. Sayılıyorsa işliyor. Şey alacağız, Rylai alacağız. Şu burayı temizliyoruz. İkinci itemimiz Rylai. Normalde Rylai çok iyi değil ama bu Taliyah çok fazla skill atıyor. Yani Q'su çok çabuk geliyor. Bir de karşıda birazcık melee ağırlıklı. O yüzden güzel oturur bu oyun için. 3 level fark atmışız jungle'a. Her zamanki gibi, her zamanki gibi. Şunun ölmesi lazım şu an benim ekranımda. Oğlum sana niye ulti attın ya? Hani adam zaten bir şey yapamayacak. <laughs> Gelmişken kuleye de alayım dedim. Ha? Çok güzel. Bak mesela burada ne oluyor yani? Bizim burada olduğumuzu biliyorsun kankam Garen. 4 kişinin arasında girip şey mi yapıyorsun cidden? Ne iş yapamazlar, merak etme. Aha. Lan! Vallahi Ekber dağlarından Pantheon geldi. Biri gitti. İkincisi gitti. Üçüncüsü gitti. Çok iyi. Çok rahat. Çok profesyonel. Şimdi smite'ımız yok ama birinin tanklaması lazım. Şu hasara bakar mısınız ya, Nash'e vurdum. Her Q'da 700 vuruyorum. Nice. Rylai de bitti. Şöyle bir çimenlerde saklanacağım bir tık. Bekleyeceğiz adamları. Yani her zaman bir mage oynuyorumuzu unutmamamız lazım. Biz burada Lee Sin değiliz, Elise değiliz. Yani korunma şeyimiz çok az konuda. Ah 30'sa. Baksana mesela Ezra bir Q attı, öldüm anasını satayım. Oha.
Artık sıkıntı olabilir ora. Buna buna buna. Davralım biz hızlı. Pantheon oyalıyor. Karanlık bir de biz oraya giremiyoruz tabi. Hop, Ezreal ulti. 10 ulti var. Vex'in reseti yok diye biliyorum. Buradan çıkabiliriz direkt. Hiç uğraşmaya gerek yok. Aynen tapa gidelim, tapa gidelim. Tap iyi. Oğlum W range'im yok ya. Eyvah eyvah Kaysa. Oğlum ayrılmayın artık ya. Ya ne kadar zor olabilir şuraya gitmek. Oğlum o kadar çok vuruyor bu Ezreal. Dönelim. Buradan bir direkt. Ben bir de Mejai'yi alırım. Çünkü alacağım başka bir şey yok. Oyunu bitireceğimiz için. Mejai'yi alınca biliyorsunuz şey oluyor. Şu pasif çalışıyor. Magic Pen. Mitik pasifimiz çalışıyor. O yüzden alıyoruz. Tam item olarak algılıyor. Çok saçma bir ulti Pantheon'da. Yani bu wave buraya geldiğinde yapsaydı daha iyiydi. Next ultiye dikkat. Şu an orada Pantheon bize hiçbir şey kazandırmıyor yani. Ne gerek var? Ah. Eren ne yapıyorsun oğlum? Sus. Gragas beni bitiriyor ya. Allah. Gragas beni bayağı seviyor. Ayrılmamamız lazım. Ayrılıp duruyoruz.
Tertemiz. Ver lan kuadraya. Ulan ya. GG 25 meja istekli Taliyah. Güzel oyundu, güzel oyundu. Bu oyun YouTube'a gitti mi? Bence gitti. Abi neyle o kadar çok kankam. Taliyah Broken. Oynayın.